Bir lehim yapmaya kalkıyorsun. Bir bakıyorsun havyanın ucu yanmış. İşin yoksa temizle. Temizliyorsun. 10 dakika sonra tekrar yanıyor. Ben de ne yaptım? İnternetten pirinç herhalde bu. Bunu çubuk olarak aldım. Matkapla içini deldim. Şunun genişliğine girecek kadar ve şuradaki matkaba, yani havyaya takılacak şekilde yaptım. Deneyince ne oldu? Mükemmel oldu. Hiç silmeye gerek kalmadan her türlü şartta lehimi alıyor. İleride de 12 saat havya ateşte, fişte durduktan sonraki durumunu çekeceğim. O zaman da görülecek.